Camacho'yla 7-8 tane batarya gitti.
Oo, evet. Kötü olmuş.
O bayağı kötü oldu. Çok koydu hatta bana yani. Yapacak bir şey yok.
Abi yelek var mı üstünde? Şey Salih abi ben yelek gitti.
Bende yok. Yok kanka bende.
Ben bir tane yelek alayım bekle abi. Silahları çek.
Kim vuruyor ya? Vuruyor biri, vuruyor biri vuruyor.
Ya şaka mısın? Amına sikeyim.
RDM nice RDM.
Evin içinde vurdu.
RDM güzel RDM.
E bu arada benim kaydım açıktı.
Tamam işte.
Atacağım forma.
At at, sorun değil. Evet. Hello. Hello. Nice.
Hello. Hello, nice.
Nice RDM. Nice RDM.
Nice. Okay.
Evet. Mükemmel RDM. Adminler bunu görmeli.
NPC.
NPC ya. Okey. Başka bir şey diyor musun?